Bir tarafım huzur, bir tarafım yalnız. Her yerim karanlık, her yerim sessiz. Sen bana dönmezken ben hala doluyum seninle. Bu hayatta asiydim ama bir çift göze yenildim. Hayatım doldu seninle. Yolu yok çekeceksin, isyan etmenin faydası yok. Bu hayatı göreceksin, artık siktir et kendini üzmeyi. Müziğe bırak kendini. Salla, ritimlerimle salla. Hadi kızım salla, ince belini, kıvrak tenini, belindeki kemeri durma salla. Yansın geceler, durmasın geceler. Durmasın geceler, durmasın geceler. Bir tarafım huzur, bir tarafım yalnız. Her yerim karanlık, her yerim sessiz. Sen bana dönmezken ben hala doluyum seninle. Bu hayatta asiydim ama bir çift göze yenildim. Hayatım doldu seninle. Yolu yok çekeceksin, isyan etmenin faydası yok. Bu hayatı göreceksin, artık siktir et kendini üzmeyi. Müziğe bırak kendini. Salla, ritimlerimle salla. Hadi kızım salla, ince belini, kıvrak tenini, belindeki kemeri durma salla. Yansın geceler, durmasın geceler. Yansın geceler, durmasın geceler.